Windows sisteminde aldığınız ekran görüntüleri nerede kaydediliyor? Gelin hep birlikte bunu öğrenmeye çalışalım. Oyun kliplerinizi ve ekran görüntülerinizi bulabilmek için öncelikle bilgisayarınız üzerinden Başlat menüsünü kullanarak buradan Ayarlar seçeneğine tıklayın. Daha sonra açılan sayfada Oyun butonuna tıklayarak devam edin ve açılan ekranda sol tarafta yer alan Yakalamalar seçeneğini seçin. Daha sonra açılan sayfada Klasörü Aç yazan butona tıklayın ve buradan da Ekran Görüntüle seçeneğine tıkladığınızda daha önceden almış olduğunuz ekran görüntülerini bu sayfada bulabilirsiniz. Oyun kliplerinizin kaydedildiği yeri değiştirmek için dosya gezginini kullanarak yakalanan görüntüler klasörünü bilgisayarınızda istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Oyun klipleri ve ekran görüntüleri nereye koyarsanız koyun otomatik olarak o klasöre kaydetmeye devam edecektir. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.